Merhaba arkadaşlar, benim Emre Games'in on birinci bölümündeyiz. Yanımda Doğan var ve konu yok.
Emre Game'den arkadaşlar, bugün sizlerle Survival Games arkadaşlar Zone seksen beş Revamped Map'indeyiz. Yanımda Emre abi var.
Ben varım. Ee, bu arada konu yok derken konu konunun ismi konu yok. Onu söyleyeyim. Ee, yani bir daha konu açmayacağım. Onu da söyleyeyim yani. Hiç konusuz böyle bodoslama dalacağız. Ee, dümdüz git işte şuradan. Gel. Burası mağara. Mağara ne ya? Mağara.
Makara.
Makara kukara. Ee, şuradan bir kılıç çıkıyormuş falan. Çıkmadı. O, o adamlar aşağıda mı?
Aynen.
Hayır.
Olamaz. Aman tanrım.
No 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 no. Orada bu da değil.
You motherfuck.
Motherfucker.
You motherfuck man.
Adamlar aşağıda mı, bana mı öyle geliyor?
Aynen.
Taş sword.
Kılıç please. Neyse ben bulurum. Dur.
Bak şurada chest var, onu da al.
Tahta kılıç var bende.
Al şunu da. Ok attım. Yay attım.
Neredesin abi?
Oğlum aşağı doğru in işte.
Ok nerede?
Ok yok. Ok bende de yok. Yeni çıktı. Ok çıktı.
At abi. Yemek at.
Dur oğlum ya. Sakin ol. İki tane iron'um var. Ee, üç tane iron'um var.
Bu da dördüncü. Oo.
Şimdi dördüncü iron'ı çıkaracağız.
Abi leather set.
Bir tane iron, bir tane diamond. Tamam. Şimdi giyinelim, gel.
Item place.
Dur ben giyineyim.
Oh, what the fuck.
Of ya. Sana niye hiçbir şey çıkmadı? Gel. Bir sürü yer var. Oralara gideriz, bakarız. Şu bakayım başka neyin eksik? Kafalığın eksik. Bende kafalık yok. Şunu atalım. Şunu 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 atalım. Şunu atalım.
Abi adam adam gelip bizi lava atmasın.
Atar. Dört tane iron'um var bu arada. Gel. Gel, son bir yere gidip yukarı çıkacağız.
Abi taş kılıç yok mu? İki tane.
Aa. Ee, son bir yere çıkıp sonra şey yapacağız.
Iron Sword.
Aynen. Yukarı çıkacağız da. Sen beni takip et.
İyi başladık. Güzel başladık yani.
Aynen.
Çıkar. Video inşallah çıkar.
Ee, bu arada Doğan yeni bir skin aldı. Yaptı. Aldı dedim ya.
Emre abi yaptı, ben değil. Ben skin yap skin yapamam.
Orada da yok.
Yap bilmiyorum.
Gel.
Yap.
<laughs> Gel yukarı çıkalım artık.
Dedim dün skin'i göz skin Erdem'e dedim gözlüğü skin'i şey yapsam dedim. Skin'in gözlüğünü kırmızı yapsam dedim. Emre abi kızar dedim. Kızar dedi, yapmadım. <laughs>
<laughs>
Ama güzel artık.
Ee,
Değiştirmeyeceğim. Arkadaşlar skinim de şu. Hop.
ben de göstereyim mi? Bak bana. Şu işte ya. <laughs> Ee, neyse.
O işte ya.
Aa, işte. Bakmanıza gerek yok. <laughs> Ya bu arada internet geldi zaten, iki üç günden beri video yüklüyorum. iki üç iki üç video yükledim. Ee, bu video gelecek, ondan sonra Tekkit gelecek falan filan fişman. Daha sonra bir artık Erdem ben Doğan'la falan şey yapmayı düşünüyorum. Böyle modlu Minecraft çekmeyi düşünüyorum. Hex olabilir, Tekkit olabilir. Ulan tek...
Emre abi bekle, beni burada öldürürler, keserler beni, yerler beni. Bitirirler beni. Emre abi kapana kısıldım. Emre abi bırakma beni, gözünü seveyim. Emre beni, Emre abi beni yalnız bırakıyorsun.
Oğlum gelsene. <laughs> Mal mısın? Son...
Bu çocukların neden psikopati yok?
Son... Oha! Son bir tier iki var.
Bu, bu çocukların neden psikopati yok?
Neden yok?
Neden bu çocukların psikopati yok?
Ben bilmemek püskevit. Atlasam ölür mü?
Buradaki buradaki şeyi niye almadın abi?
Çikolatalar püskevitler. Çikolatalar püskevitler. Nereye gidelim? Kadri'nin götürdüğü yere gidelim. Kadri.
O kadar rota var ki nereye gideceğimizi şaşırdık.
<laughs> Şu tarafa gidelim gel. Burada da tier iki olması lazım diye biliyorum ama. En azından crafting table var. Crafting table'da şey yaparız.
Abi oradan orada T V var iki tane.
Tamam işte ya, gidelim. Gidiyoruz.
Adamlar almış abi. Nereden anladın? Çünkü şey vardı. Ee, yere
Ya ben crafting table var ya, iki tane iron sword yapacağım zaten. on bir kişi kaldık. İnşallah video çıkıyor. Aa, iron. İki tane taş kılıç.
Güzel item çıktı mı? Abi ok var mı?
Ha?
Ok.
Al şunu. Bir bakayım. Ok yapabileceğim.
Yemek. Yemek. Ok.
Ya tamam, sakin ol bir. Bir sakin ol ya. Flint'in var mı?
Yok abi.
Niye yok ya? Sen fakir misin? Al şunu.
Fakirim.
Bak bir şey attım yere. dokuz ya. dört tane beş dur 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 dur. Tamam. bir iki üç.
Hot Water Challenge. Emre abi altta adam var iki tane. Bize doğru geliyorlar.
Come on baby. Burada bekle, burada bekle, burada bekle, burada bekle, burada bekle.
Yemek yemek yemek. Çabuk yemek yiyeyim.
Al, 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 al. Surprise motherfucker.
Bak.
Çekil bakayım ben bir.
Adamların durumuna bakmak istiyorum.
Adamın göğüslüğü şeyle leather. Alabilir miyiz ki? Girsek mi? Dur ya, bekle.
Hot Water Challenge.
Come on baby. Come on baby.
<laughs>
Oha, F N S'yi bitirdim yanlışlıkla.
Nah size bura, nah nah. Hadi yürü.
Emre abi çık.
Yürü.
Emre abi çık.
Dur bırak çıksın alalım. Bir tanesi çıksın alalım. Çekil. Çöm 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 çöm. Salak ya, sen ne yedin kardeşim, yürek mi yedin? Oo direkt bana daldı. Oo, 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 oo.
Abin kesti. Abin kesti, abin aldı, rahatta kal.
Ben kestim oğlum.
Gel abi gel.
Adam aldı onun şeyini. Gitti ya. Diamond. Aa kafalı giyeyim bari. Kafalık attım yer, onu da al. Gel çıkalım. Adam kaçmış. Oğlum Diamond Sword mu? Ver lan Diamond Sword'u. Diamond Sword'u ver lan. Ben de diyorum bu Diamond Sword'u ben gördüm, birine gitti.
<coughs> Item please lan.
Ne item please.
Nasıl challenge?
Oğlum bir tane şey yaptım. Verdim ya. Bir tane kafalık verdim. Salak. Al şunu da birleştir Iron Sword'ları. Oğlum şey verdim ya ben sana kafalık.
Abi, ha.
Adam ne tarafa gitti?
Ya bilmiyorum. Neyse adamı fena benzettik yalnız.
Ben aldım kardeşim, yirmi dört point geldi.
Oo çok çok para yapar.
<laughs> Çok para yapar diyor. Ama iyi çaktım.
Ben diyecektim. Onu sen bana gösterdin mi?
Aa, adam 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 adam.
Yemin et.
Vallahi adam vurdum. Allah belanı versin, ok kalmamış. Dur bunlar kapışsın kapışsın, girme girme girme. Allah. Surprise motherfucker.
Diamond botlu.
Aynen alacağız hadi. Alırsak efsi olur, şey gideriz.
Boost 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 please boost please.
Daha ne yapayım?
Hadi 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 hadi.
Oha!
Bir tane daha, bir tane daha ölecek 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 ölecek. F N S yakacak, F N S yakacak biliyorum.
Yeah! Come on baby! Ben alacağım lan Iron Bot'u. Ya Iron Bot'u bana ver ya. <laughs> Şu an çok...
Abi adam gelirse nana yeriz.
Dur sen beni bir koru. Sen beni bir koru. Birbirimizi koruyalım. Birbirimizi koruyalım. Dur. Sen bir koru. Sen bir koru. Tamam sen bir koru. Lan sen bir koru. Tamam sen bir koru. Ben hemen bir giyineyim. Hemen bir giyineyim. Hemen bir giyineyim. Etrafı bir kolaçan et bakayım.
Abi yüzde yüz video çıktı biliyor musun abi?
Hayır.
Fena oynadık biliyor musun abi?
Aynen benim zaten şeye girince video çıkıyor.
Abi iki tane diamond var mı sende?
Hayır. Oo benim diamondlar gitmiş.
İki tane varsa sana da yapalım diamond bot.
Yok ki. Versene lan. Ananı. Flint var mı kardeşim?
Var.
Versene.
Ben ok yapayım, sana diamond botu vereyim.
Tamam.
Niye öyle bir şey denedim ya?
Şey var mı peki? Memişlik.
Demiştik.
Memişlik.
Gözlük.
Hı hı. Şu adamı tim diyeyim.
Abi okum yok benim. Benim
Benim altmış üç tane okum var.
What the fuck?
<laughs>
Surprise motherfucker. Surprise motherfucker. Surprise motherfucker. Surprise motherfucker.
Oo, bow spam. Şunu yiyeyim.
Emre abi boost.
Ne boost, ne boost.
Ya G G ya. Fazla konuşmayın. Bak Emre abi yapma.
<laughs>
Yapma. Emre abi yapma.
G G.
<laughs> Emre abi.
Oh, G G please. Oh, G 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 G. Oh.
Ama bak bu oyunu sen, sana verdim. Ama kanal tasarımını bana yapacaksın bu videonun.
Ha?
Bu videonun tasarımını bana yapacaksın.
Tamam yaparım. M D S G tasarımı.
Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz yoruma like atmayı unutmayın.
Aynen.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Eğer videoyu beğendiyseniz, ki umarım beğenmişsinizdir, like atın, abone olun. Bunlar benim için yeterli. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Görüşürüz.